Yeni vlogdan herkese merhaba. Bugün yine beraberiz. Şu an Alper'leyiz. Şimdi ilk önce depoya gidiyoruz. Oradan birazcık kuru yemiş alacağız ve arkadaşının kınası var. Ona kuru yemiş götürecek Alper. Alper arkadaşıyla buluşuyor. Ben de arkadaşımla buluşuyorum. Alper'in arkadaşı askerden bu arada. Askerden de böyle birkaç arkadaş edindi.
Buddy.
Evet, vadisi. Askere gidenler bilir. Vadisi her şeyi beraber yaptığı kişi. Yani yatak arkadaşı, nöbet arkadaşı. Onun dışında başka ne arkadaşın oluyor?
Tekrar mesela seferberlik olduğunda ben yine onunla buddy'yim.
Hmm, onu bilmiyordum. Öyle Anıl onunla buluşacak bugün. Düğünü var yakında. Nişan için kuru yemiş aldı. Biliyorsunuz ki Alper toptan kuru yemiş satıcısı. <laughs> Baharat falan bir sürü de bir şey var. Biliyor musunuz bilmiyorum bu arada, hiç söylemedik sanırım.
Hı.
O yüzden böyle ihtiyaçlarınız olursa yoruma yazın, göndeririz. Kargolarız yani, bir fiyat alışverişi yaparız. İsteyenler olursa aklında bulunsun yani, yardımcı oluruz bence. Sence?
Tamam canım.
Evet, duydunuz.
Abone indirimi.
<laughs> Evet, abone indirimi. Abone olduğunuzu kanıtlarsanız indirimden yararlanabilirsiniz. Ne indirimi diye merak ediyorsanız kuru yemiş. <laughs> Neyse, küçük bir reklam arası gibi oldu. Ben de bugün arkadaşımla buluşacağım. Üniversite arkadaşım Ecem. Daha önce birkaç vlogda vardı. Bugün de çek çekeceğim diye düşünüyorum. O da sorun etmeyecek birisi zaten. Kahvaltı yapacağız. Sonrasında birazcık vakit geçiririz. Hafta içi olsaydı diplomalarımızı alırdık. O da almamıştır bence daha. Bir ara diplomamı almam lazım. Böyle yani bugün böyle bir gün Kadıköy'e gidiyoruz. İlk önce kahvaltı yapacağız. Sonrasında güncellerim sizi. Bunlar incir sanırım. Bu ne? Yani cips fıstık. Böyle lokumlar var. Çeşit çeşit. Hepsini tek tek gösteremeyeceğim. Böyle. Bunlarda ne var?
Fıstık.
Hmm, fıstık. Şunu da kuru, kuru yemiş mi? Ha, bu da kayısı. Bir sürü şey var. Ve geliyor da yani, değişiyor, değişkenlik gösteriyor olan şeyler. Öyle. Şimdi bundan yedim. Böyle kalpli çikolata kaplı, bazıları kırılmış da bunun.
Değişim olacak.
Evet, değişecekmiş bu. O yüzden tadına baktım da bayağı güzel bir şeymiş. Saray helvası olarak geçiyormuş. Güzel.
Tamam.
Şimdi Alper beni bıraktı. Geçiyorum yürüyerek. Biraz yürüme yolum varmış. Alper'i uğraştırmamak için ben bir durakta indim, oradan yürüyorum. Ecem de yazıyor bu arada. O benden erken gidecek sanırım. Bu şekilde sokaklar biraz sakin. Ama geçtiğim yerlerdeki mekanlar doluydu. Hafta sonu bugün cumartesi günü. İnsanlar çoğunlukla dışarıda kahvaltı yapmaya çıkıyor bizim gibi. <laughs> Bakalım diyorum. Orada görüşürüz. Tamam. Bundan. Hemen size teşekkür ederim. Şimdi geldim oturdum. Ece bize yer tutmuş. Çaylarımızı doldurdular. Kahvaltıyı beklerken gözleme verdiler. Ece seni de gösterebilir miyim?
İkramlarımız. Böyle de bir tuhaf oldu. Kameralara karşı dermişim.
Evet. Böyle. Uzun zaman sonra buluştuk. Bugün bol bol sohbet edeceğiz. Yakın oturmadığımız için çok sık görüşemiyoruz ama her görüştüğümüzde de ilk günkü gibi böyle iyiyiz yani. Ben onu çok seviyorum.
Aynen.
Hiç böyle soğukluk olmuyor ya. Onu çok seviyorum.
O enerji farklı bir şey.
Aynen.
Herkes de olmuyor.
Burada da yer var mı? İç tasarımını beğendik.
Evet, çok güzel.
Konak gibi bir yer burası.
Üst bahçesi çok güzel.
Evet, yani yoğunluk durumunda yukarıda oturabilirsiniz. Bence güzel. Daha havadar.
Ama bizim oturduğumuz arka bahçe de güzeldi.
Evet ama kalabalık olunca ses oluyor. O açıdan dedim ama kalabalık olunca burası da kalabalık olacak.
Evet ya. <laughs> Bağırmaktan birbirimizi duyamadık.
Evet. Çok değişik değil mi? Tavuklar falan.
Değil mi? Çok otantik olmuş. Bunlar teyze mi?
Evet, elinde konsol olan, gözünde gözü olan bir teyze. Kadıköy'ün merkezine geldik. Boğa'nın oraya. Çilek Sokağa biraz dolanacağız. Öyle.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Bunu aldık, sıcak. Boğa'yı göstereyim. Boğa. <laughs>
Şeyci varmış burada. Gördün mü hiç AliExpress ürünü makyaj malzemesi?
Ha evet, ben de o yüzden gelmek istedim. Belki böyle taş tuş bir şeyler alırım.
Evet evet.
Makyaj videoları çekmeye başladım ya. Bayağı efil efil güzel.
Evet, yumuşacık.
Fiyat yazmıyor. Şu da aynı kumaştan. Aa işte aradığım şeyler böyle bir şeyler. Ama bu da kalın.
Ama biraz kalın, evet.
Daha ince olması lazım.
Ama aslında bunlar şey yapmaz. Çok delikli ya.
Bunaltmaz da.
Bunaltmaz.
İnsanı bunaltır gibi geliyor. AliExpress ürünleri satılan yere geldik Kadıköy Çilek Sokak'taki. Birazcık kalabalık. Çekebildiğim kadar çekeceğim.
Var. <laughs> Oo, Maybelline'ler.
Şu taşlar güzel bak.
Evet.
Makyajlarda kullanılır.
Makyajlar çok.
Ha, diş için mi acaba? Her şeyde kullanırsın. Şu fırçalardan da var.
Aa, bunlar tırnağı mı oluyor?
Ha, tırnağı da yapıyorlar demek ki.
Evet, güzelmiş.
Çeşit çeşit.
Her şeyin en çakması.
<laughs> Şöyle şunlar saç boyaları, ojeler. Böyle farlar. Tabii ki de bunlar çakma.
Bu kadar marka benzetmek de yani.
Çok iyi yapıyorlar.
Bayağı.
Ha, şunlar da oksidan mı? Hmm.
Hmm.
Her şeyi burada bulabilirsiniz. <laughs> Ojeleri açmak yasaktır. Markası neymiş? Gabriel'in.
Gabrini en azından bilindik marka.
Evet. Ha, onu mesela çok paylaştılar.
Bu simleri. Evet. Bu simleri ben de çok gördüm. Ama nasıl kullanılır ki?
Ne kadarmış mesela? Ya rujunu sürüp dudağına koyuyorlar. Dudaklarına böyle pıt pıt yapıyorlar. Mesela şunlar da böyle glitter.
Yazmıyor ne kadar oldu.
Şunlar herhalde mat ruj.
Kylie'ler.
Çakma. <laughs> Çakmayı bir zorunlu olarak ekliyormuşuz gibi. Parfümler de var. Sıkmadan kokusunu nasıl bileceğiz?
İşte.
Burada kirpik yapıştırıcılar. Yine farlar. Fondötenler, kapatıcılar. Tabii biz bunları almayacağız. Bakıyoruz sadece.
Çakma şeyler sürmeyin.
Evet. Alıcı oje seti var. Aklınızda bulunabilir. Şunlar da suluk mu?
Galiba. Ay çok tatlılar mı?
Şu mesela güzel bir set. Termos bardaklı. Şu büyük şey su damacanalarından da var. Ne ararsanız var.
Hayal edemiyorum.
Bak renkli de var. Böyle fırçalar. Ha, şununla benzer bir şey bende var.
Hmm, gördüm ben de şunları falan.
Hmm, bayağı glitterlı.
Bayağı.
Fırçalar da var. Ben de böyle boya fırçası alıp makyajımı bunlarla yapmıştım. Kolay oluyor, inceler ya.
Mantıklı ama evet.
İnce detaylar için güzel oluyor.
Eyeliner çekmeye güzel oluyor. Wow, K K V şey bile var.
<laughs>
Müthiş. Görmedim. Ne kadar onlar?
Şöyle vücut kokuları. Şunlar çok tatlı böyle avokado.
Evet.
Limon. Burada da tırnaklar var. Bu şekilde. Fırçalar. Evet. Desenli de var şu şekilde. Kirpikler var.
Hmm.
Tırnak da bence. Denemek için alsam mı diyorum ama çok kendim yapabiliyorum.
Şey.
Çok rahat edebileceğimi düşünmüyorum. Çok kalabalık yani içerisi.
Fazla kalabalık.
Kapış kapış. <laughs>
Herkes kadın var.
Aynen.
Parfümleri sıkmayın.
Evet. Sürekli duyacağınız şey siz de videoda duymuşsunuzdur.
Aynen.
Parfümleri sık koklamayın, sıkmayın.
Rujları sürmeyin.
Aynen. Ama yani denemeden de hani tester olması gerekiyor her ürünün bence. Zaten kozmetik almayın bence.
Kylie'nin var testerları.
<laughs> Bence şey almayın, kozmetik almayın.
Onlar güzel.
Benden size tavsiye, cildinize zarar vermeyin.
Yok.
Ama şey taştır, boncuktur, tırnaktır, kirpiktir onları alabilirsiniz bence.
Tırnaktır, kirpiktir. Onlar olur.
Hatta daha iyi olur yani.
Evet. Gel buraya da girelim. Bunlar oluyor en azından.
Bu güzelmiş ha. Aynen. Hmm, şık bir bluz. Evet. Şu yeleği beğendim ben de, pembiş. Ben, benim bu sene yelek aşkım.
Aynen aynen. Demek ki şey.
<laughs> Cansel bluzu.
Aa, ben de tam onu diyecektim. Tam bir Cansel.
Ha, şu da çok tatlı. Buradan elbise alınır ya. Evet. Elbiseler çok tatlı bence şunlar. Beğendim. <laughs> Çocukları yanına çağırıyor. Hafta sonu klasikleri burada böyle gösteriler, şarkılar, türküler. Çok da çekmedim.
Kadıköy'ün gösterisi.
Çünkü para vermeyeceğim. <laughs> Para vermeyeceğim şeyleri çekmeye utanıyorum ya. Hani çiçek mesela çekeceğim, çiçekçi para isterse diyorum.
Niye?
Para vermem gerekirse. Ne bileyim öyle düşünüyorum. Şimdi
Öyle ama bana da korkutucu geliyor biraz.
<laughs> evet Ece kor...
Bir hoş olan, hoşlanmadım ben ondan.
Aynen Ece biraz korkutucu buluyormuş. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben yani eğlenceli buluyorum ama birazcık şey böyle Adolf Hitler'i andıran bir tipi var.
Artık evet işte ha, galiba ondan yani.
<laughs> Haklısın, haklısın. O yüzden bir şey diyemiyorum.
Bir hoşnut gelmedi. Böyle şey de Charlie Chaplin'e de benzemiyor adam yani.
Olabilir. Charlie Chaplin'in gerçeğine çok detaylı bakmadım. Yorum yapamayacağım. <laughs>
Ben de bilmiyorum ama fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla benzemiyor.
Aynen. Yani herkesin şeyi farklı. Bir de çocukları çağırıyor yanına hani.
Aynen.
Çocuklar gelince aynen kadın da göndermedi.
Ben olsam çocuğumu <laughs> göndermezdim.
<laughs> Eşi dedi sanırım gönder diye de kadın göndermedi.
Yok yok ya. Kalsın.
Öyle. Şimdi Kadıköy sokaklarındayız. Ece kulağını deldirecek. O yüzden piercingçi arıyoruz.
<laughs>
Gözümüze kestirdiğimiz, güzel bulduğumuz bir yere ya da Ece'nin daha önce baktığı bir yer var. Oraya bakacağız.
Bakalım.
Öyle.
Fiyatlar çok uçuk değilse olur.
Evet, önce bir önce bir fiyat performans.
<laughs>
Kahvaltıda birazcık canımız yandı.
Aynen. İçimize oturmadı değil.
Evet ama evet kırk yılda bir olduğu için değdi diyoruz.
Ama güzeldi gene. Aynen.
Canımızı sıkmıyoruz. Evet. Devam.
Aynen.
<laughs> Geldik. Deldirecek. Konuştuk, fiyat aldık şimdi. Titanyum ve çelik değişiyormuş. Titanyum daha iyi olduğu için o şekilde delim olacak. Heyecanlı mısın?
Yo.
Gerçekten ben heyecanlandım.
Aa.
Birçok çeşitte model var. Çok hızlı bir şekilde deldiler.
Evet.
Ben acı çektiğini görünce çok fazla çekemedim.
<laughs>
Çekiyordum, baktım böyle gözler gitti, ondan sonra kapattım, dayanamadım.
Ama o şeyi fenaydı.
Çok hızlı yaptı. Hiç de demedi deliyorum, az kaldı, şöyle çıktı. Hiçbir şey söylemedi.
Hmm.
Ben korktuğumu söylediğim için sanırım bana söylüyorlar hani. Az kaldı, bitiyor, şöyle çıktı, küpeyi çıkarıyorum, takıyorum falan. Hiçbir şey demedi, tak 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 yaptı.
Aynen.
<laughs> Benim içim gitti ama güzel pratik oldu yani, hızlı oldu. İşte orada sesten anlatamadım. Çelik ve titanyum olarak ayrılıyor. Titanyum daha sağlıklı, araştırabilirsiniz. Titanyum yüz elli, çelikle delim yetmiş miydi?
Hmm, bak burası. Aynen, çelikle yetmiş, titanyumla yüz elli.
Aynen. Şimdi Friends Cafe var, ona bakacağız. Buraya mı oturalım, başka bir yer mi? Şeyde sakindi ya orası.
Bir bakalım içine, aynen.
Friends severlere duyurulur. Friends Cafe çok dolu olduğu için oraya oturmadık. Birazcık sessiz, sakin istiyoruz.
Nazım Hikmet'in sokağı çok sakin, orası çok güzel.
Evet. Nazım Hikmet'in sokağında giriş kısımları bayağı kafe falan da olmuş biz gelmeyeli. O yüzden oraya gidiyoruz. Oralar boştu bayağı. Rahatça sohbet ederiz diye düşünüyoruz.
Aynen.
Çünkü her yer o kadar kalabalık ki kafamız şişti. Yani oturdu, hani kahvaltı yaptığımız yer de çok kalabalıktı. Burası da kalabalık. Öyle. Gidiyoruz. Üstünü mü?
Hmm, şurası.
<laughs>
Güzel gözüküyorlar.
Evet. Tatlı yiyeceğimiz için mutluyuz. Evet. Şimdi aldık, oturduk bakalım. Yiyince yorumlayacağım. Şimdi çıktık buradan da yedik. Size bir Kadıköy'de yemek gezisi yaptırıyormuşuz gibi oldu bugün.
Bugün Kadıköy turu.
Evet, aslında planımız o değildi.
Marmara Üniversitesi'nin verdiği bir yetenek.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Evet. Biz bayağı geciktik yani bu arada. Hani burası açılalı bayağı oldu. Geçen sene Ecem yemiş, ben ilk defa yedim. Güzeldi. Bayağı hani hafif.
Hafif böyle ya.
E, çeşitleri de güzel. Ben sadesiyle e, yaban mersinli yedim.
Yaban mersin.
Ece de yaban mersinli ve Nutellalı yedi.
Nutellalı.
Ece diyorum ya, Ecem.
Heyecan aslında. <laughs> Ama olsun, bir şey olmaz.
Evet ya, özür dilerim.
Yok canım, aa.
Bugün çok dedim mi Ece diye, Ecem mi dedim yoksa? Hiç ismini söylememiş de olabilirim.
Yok, fark etmez ya.
Utandım şu anda.
Ne olacak? Aşk.
Böyle şeyler yapmayın. <laughs> Öyle.
<laughs> Bir şey olmaz.
Keyifliydi yani, güzeldi. Kahvemizi içtik, sohbetimizi ettik. Yerde bulabildik. Burası yeni bir yer gibi. Baksak mı?
Bakalım, bana da yeni bir...
Şöyle bir yer gördük.
Şimdi bunun pek bir olayı yokmuş gibi hissettim. Monsterlarımızı aldık. Sahile geldik. Yudumluyoruz, içiyoruz. Yürürken biraz içtik. Daha yeni oturduk bu arada, yorulduk. Size hemen kamerayı açayım, bir bunları yorumlayayım istedim. Güzel, tatlı. Kahveli değil bu arada. Ben bunları kahveli sanıyordum. Kahveli yokmuş. Belki vardır. Meyveli ve şey, şekerli sütlü bu. Ee, neydi? Kahverengi şeker miydi?
Esmer şeker.
Esmer <laughs> kahverengi şeker miydi? Esmer şekerli.
Karamel şurubu falan filan var.
Aynen. Tadı bayağı güzel. Ee, şeyler patlamıyor ağzınızda, bubble'ları. Ben patlıyor sanıyordum. Bilmeyenlere haber veriyorum benim gibi.
Jelibon gibi.
Evet. Güzel yani.
Yumuşak.
Ben sevdim. Seveceğimi düşünmüyordum. Çünkü bazı kişiler şeydi, hani sevmemişti. Güzel yani. Denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde.
Başka çeşitleri de var tabii.
Evet. Bir de şeyleri merak ediyorum, o çaylı olanları. Onlar daha freshmiş. Bir arada onları deneriz yani. Öyle biraz dinlenelim. Sonra bir sahilde yürürüz.
Evet.
Öyle.
Hava da esiyor şansımıza.
Evet. <laughs> Size de ses garip geliyor olabilir. Görüşürüz. Alper'le tekrar beraberim. Metro çıkışında geldi, beni aldı. Teşekkürler kocam. Şimdi yoldayız, sinemaya geçiyoruz. Biliyorsunuz Hızlı ve Öfkeli çıktı. Yeni vizyona girdi yani. Biz de seviyoruz onu serisini. Yakın zamanda izledik. Yani yakın dediğim bu senelerde, geçen senelerde izledik yani tamamen seriyi. Alper daha önce izlemiş ama ben hiç izlememiştim. O yüzden hani hazır tazeyken, her şeyi biliyorken ve sevmişken de yenisi çıkınca neden gitmeyelim dedik. O yüzden bugün ona gidiyoruz. Hazır bugün dışarıdaydık ikimiz de. Yarın pazar evde yatarak, dinlenerek geçiririz. Ben çok yoruldum bu arada. Kadıköy çok kalabalık. Bir de çok dolandık. on bin adım falan atmışım. Çok değil aslında ama yine de çoğunlukla evde olduğum için yorulmuşum. Şimdi sinemaya geçiyoruz. Orada tekrar görüşürüz. Super Mario varmış. Bir tane çocuk onu söyledi şu an. Şimdi geldik, biletlerimizi alacağız. Öyle. Hmm, yeni girdiği vizyona bayağı bir seans var.
yedide de gösteriyor. Boyutu ne?
Üç boyutlu altı buçuk vardı. Belki yedi de şeydir. Buradan alabiliyoruz.
İki boyutlu sekizde.
Şöyle bir makine var. Buradan alabiliyormuşuz biletimizi. Deneyeceğiz.
sekizde.
Öğrenci giremeyebiliriz burada ama.
Hayır. Bir tam. Bir öğrenci. iki yüz beş.
Hmm. Evet. Güzel bence.
O zaman bankamatik kartı.
Oradan kartla ödemenizi yapıyorsunuz. Yani bayağı pratik, kartla ödeme yapacaksınız zaten.
Lütfen kartı çıkartınız diyor. Kartı okutunuz diyor.
Temassız var zil bunda.
Temassız okutabilirsin diyor.
Hmm. Kartla ödeme yapmak kolay oluyor. O yüzden böyle deneyebilirsiniz. Oluyor şu anda. Acaba olmayacak mı diye düşünmüştüm. Ödememizi yaptık. Fişimizi buradan alacağız sanırım. Şu bizim mi?
Hı hı.
Ha evet, bu ödemen.
Hmm.
Bu da şey, sinema biletimiz.
yüz doksan lira.
Evet. Ve evdeyiz. Eve geldik. Sinemadan sonra eve geçtik direkt. Yorulduk. Yorucu bir gün oldu benim için. Sabahtan beri gene dışarıdayım. Günüm güzel geçti. Ee, beraberdik zaten çoğu şeye. Ee, Kadıköy'ü gezelim, görelim gibi bir şey oldu. Yani nerede ne yenir gibi oldu. Sürekli bir şeyler denedik, yedik ve yorumladık. Aslında konsept biraz öyleymiş gibi oldu. Ama normal bir günümü vloglamak istemiştim size. Sonrasında işte Alper'le sinemaya gittik. Hızlı ve Öfkeli, ona gittik. Güzel de film, gitmek isteyenlere, merak edenlere de buradan duyurulsun. Bu video yayınlandığında büyük ihtimalle biraz zaman geçmiş olacak. Ee, ama hala vizyonda olur diye düşünüyorum. Umarım sizler için de keyifli olur yani izlerseniz. Keyif alırsınız. Biz keyif aldık. Büyük ihtimalle devamı gelecek bu arada. Haber vereyim buradan. on birde gelecek. İnşallah çabuk gelir. Çünkü ben merak ettim birazcık. Sonunu bayağı meraklı bitirdiler. De tahmin edilebilir de yani. Neyse. Çok da spoiler olmasın. Bu şekilde. Güzel bir gündü. Ecem'le güzel vakit geçirdim. Ee, o da videoya dahil oldu. Ona da sevindim. Buradan ona da tekrar teşekkür ediyorum. Bu şekilde umarım sizler için de keyifli bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.